Arkadaşlar merhaba. Şimdi diğer sorularımızın çözümüne geçelim sizinle. Bu bilgiden hareketle Türkiye aşağıdaki kuruluşlardan hangisine ekonomik ilişkilerini geliştirmek amacıyla üye olmamıştır? Arkadaşlar ekonomik amacıyla geliştirmek amacıyla üye olmadığı ülkelere baktığımızda dünya barışına katkıda bulunmak için üye olduğu bir ülke var. O da Birleşmiş Milletler. Diğer G20, K'yi ve D8'de hep ekonomik amaçlı bir örgüttür. Dolayısıyla sadece burada Birleşmiş Milletler vardır. Cevabımız Adana'dır. Bir diğer soruya geçelim. Türkiye dış ekonomik ilişkiler hedefi doğrultusunda birçok bölgesel işbirliği girişimine ve kurucu öncü üye olarak katılmaktadır. Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru bölgesel amaçlıdır. Akdeniz için Birlik yine bölgesel amaçlıdır. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO arkadaşlar dünyada uluslararası amaç güder. Dolayısıyla NATO'yu alamayız. Zaten güvenlik amaçlıdır. Akdeniz için Birlik keza Akdeniz havzasındaki ülkelerle kurulmuş bölgesel ve ekonomik amaçlı bir şeydir. Avrupa Kafkasya Ulaşım Koridoru da öyle. Bu yüzden cevabımız Bursa'dır. Bir diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuza. 1985'te kurulan teşkilatın merkezi Tahran'dır. Kurucu üyeler Türkiye, İran, Pakistan'dır. Üye ülkelerin kalkınmalarına katkıda bulunmak, bölge içindeki ticari engelleri kaldırmak, bölge içi ticareti geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Arkadaşlar şimdi düşünün, eleme yöntemiyle gidin böyle sorularda. D8 neydi? Gelişmekte olan ülkeler. Sadece 3 ülke mi vardı ya da merkezi Tahran mıydı D8'in? Hayır. Söylemiştim ben size D8'i. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eliyoruz. AB'ye baktığımızda şöyle eledik. AB'ye baktığımızda Avrupa Birliği bu kurucu üyesi değildi Türkiye biliyorsunuz. Neydi? Hatta adaylık başvurusu devam ediyordu. Dolayısıyla AB'de de değil. K'yi Karadeniz çevresindeki devletlerin oluşturulmuş olduğu Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'ydı. O yüzden bu da değil. Sadece EİT'tir arkadaşlar bu sorumuzun cevabı. Evet, diğer sorularımıza geçelim arkadaşlar. Evet, burada TANAP projesinden bahsetmiş. Biliyorsunuz TANAP projesini ifade etmiştik size. Genel A haberlerine göre TANAP projesi ile ülkemiz alanlarından hangileri ya da hangisi ya da hangilerinde kazanım elde edecektir? TANAP projesi bölgesel işbirliğinin tarihi örneğidir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Trans Anadolu Gaz Doğal doğalgaz boru hattı TANAP projesinin bölgesel işbirliğinin en tarihi örneği olduğunu belirtti. Türkiye'nin bölgedeki enerji projeleri için kolaylaştırıcı rol üstlenmeye devam edeceğine dikkati çekti. Tüm ortakların çıkarına olan ve adil bir paylaşım amaçlayan projelerin barışa, huzura ve istikrara yapacağı katkıya inanıyoruz. Baktığımızda arkadaşlar TANAP projesinin amacı neydi? Öncelikle ekonomikti. Ama ekonomik ilişkiler gelişirken tabii ki siyasi ilişkiler de gelişir. Dolayısıyla ikisi var. Peki dini ilişkiler gelişir mi? Hayır, gelişmez. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin potansiyellerinden, coğrafi yakınlıklarından, ekonomilerinden üye ülkelerin yararlanmasını sağlamayı amaç edinen kuruluş tabii ki Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'dır. Cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuza baktığımızda öğretmenin verdiği bilgide boş bırakılan yere hangisi yazılamaz? Arkadaşlar bölgesindeki komşularıyla ekonomik ve ticari ilişkilerin gelişmesine büyük önem veren Türkiye, siyasi ve ekonomik açıdan güçlü bir devlet olma yolunda nokta nokta kurulmuştur, kuruluşlara üye olmuştur diyor. Şimdi baktığımızda Karadeniz Ekonomik İşbirliği arkadaşlar bölgesindeki komşularla. G20 yine keza öyle komşularla arkadaşlar. Trakya projesi de Avrupa, Kafkasya, Asya Ulaştırma Koridoru yine bölgesel ama UNESCO uluslararası bir kuruluştur. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, sorularımızın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.